Suriye tezkeresine evet ama Suriye politikasına hayır. Bu iktidarın Suriye politikasını desteklemiyorum. Doğru bulmuyorum. Afgan politikasını doğru bulmuyorum. Libya'da olmalı mıyız? Evet olmalıyız. Azerbaycan'a destek olmalı mıyız? Evet olmalıyız. Destekliyorum sonuna kadar. Ben Cumhurbaşkanı olsaydım Azerbaycan'a daha fazla yardım ederdim. Mavi vatana sahip çıkıyor muyuz? Çıkıyoruz. Ama gemileri geri çekmesini doğru bulmuyorum. Yunanistan bizi kuşatıyor. Görmüyor musunuz ya? Görmüyor musunuz? Her gün sevkiyat var. Larisa e, havaalanı, Dede Ağaç Limanı, Girit'teki Suda üssü anlayamamış. <clears throat> Mavi vatan kavramının bir cumhuriyet projesi olduğunu, Türkiye'nin bir e, deniz ülkesi olması gerektiğini, Antalya Körfezi'ne sıkıştırılmış bir kara devleti olmaması gerektiğini, mavi vatanın çocuklarımızın geleceği olacağını kavrayamamış. Tam tersine Erdoğan'a gemileri niye geri çektin? Neden geri çektin? Devam et. Arkandayım diye yani nalına mıhına çakarım ben. Kim yanlış yapıyorsa konuşurum. Yani